Hocam, Kadir Gecesi'nin önemiyle ilgili birkaç cümle paylaşır mısınız?
Tabii ki de şöyle, e, Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Ayet-i kerimde geçtiği gibi. Bu bin ay seksen üç sene dört aya denk geliyor. Buradan da önemini anlıyoruz. Kadir demek yücelik, yani o anlama geldiği için bir de Leyletül Kadir, Kadir Gecesi. Bu gecede e, kıymetli kitabımız yani Kur'an-ı Kerim, kıymetli bir melek aracılığıyla kıymetli bir insana Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve kıymetli bir ümmete inmesi bunu gösteriyor.
En büyük emaneti. Ne bir hükmü değişir, harfi ne ayeti. Bir kitap ki vicdanın, adaletin tek sesi.
Ramazan'ın evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluştur. Ramazan ayı insanlara, insanlara yol gösterir.
Sana olsun feda, son peygambersin sen Taha. Selam sana ey Mustafa.
Ya Nebi selam aleyke, ya Resul selam aleyke, ya Habib selam aleyke, salavatullah aleyke, ya Nebi selam aleyke, ya Resul selam aleyke, ya Habib selam aleyke, salavatullah aleyke. Allahu Allah, Allahu Allah. Yaşlı gözlerim tutmaz dizlerim, yolunu izlerim mesanemiyem.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.